Alo? Ne haber Nate?
Merhaba tatlım.
Merhaba. Sana ulaşmaya çalışıyordum. İyi misin?
Tabii ki iyiyim. Ne oldu?
Aa, haberleri dinledim de fırtına falan çıkmış galiba. Belki de muson sezonu Malezya'ya gitmek için pek de akıllıca bir fikir değildi ha?
Evet, haklısın. Evet, aslına bakarsan bizi bayağı zorladı. Yani bazı ekipmanlarda sıkıntı çıktı ama kimseye bir şey olmadı.
İyi bari. Siz güvende olun da. Çalışmaya yarın mı başlayacaksınız?
Çalışmalar biraz ertelendi. Bilmiyorum, belki on gün daha kalmamız gerekebilir.
Ah, on gün mü? Tamam, em, o zaman şöyle yapalım. Ben gidip kendime bilet alayım.
Aa, hayır, hiç gerek yok. Meraklanma yani, bilirsin işte bu adamlar meseleleri hep abartırlar. Eminim daha kısa sürecektir.
Tamam öyleyse. Hiç acele etme, kendine dikkat et.
Dikkat ederim. Her zamanki gibi. Aa, bak benim e, kapatmam lazım şimdi, Jameson beni çağırıyor.
Tamam.
Seni seviyorum.
Ben de seni.
Uydular ne diyor bakalım Victor?
Şu an hiçbir bok demiyorlar. Sinyali kaybettim.
Hey, neyin sinyali kaybolmaz biliyor musunuz? Kağıdın. Pekala, şuradaki patikanın bizi doğruca Volkan'a götürmesi gerek. Ama biraz engebeli olacaktır.
O zaman yola koyulalım.
Tamam.
Pekala.
E, burada ne arıyorsun?
Ee, haritaya göre Volkan'ın çevresinde bazı yapılar var. Bazı boş karakollar ve birkaç gözlem kulesi.
Gözlem kuleleri mi?
Avery dünyanın en çok aranan adamıydı. Yani eğer bir şey saklıyorsa etrafa gözcü dikmesi gayet normal.
Ve o kulelerden biri Volkan'ın tam üstünde.
Avery'nin dediğiniz.
Öyle umuyoruz.
İleride harabeler görüyorum.
Bekleyin, neymiş bir bakacağım.
Ee Victor, bu aralar yolculuklara yine devam mı?
Öyle sayılır. Kendime bilgisayar masasından uzak işler seçmeye çalışıyorum.
<laughs> Nathan'la da şeyi konuşuyorduk. Bizim işlerin nasıl da internete kaydığını işte. Eminim artık malı elinden çıkarmak için bayağı bir seçeneğin vardır.
Tabii ama müşterilerimle yüz yüze görüşmeyi tercih.
Üstelik
Kalmaya çalışıyorum. Antika ustası otuz yedi lakaplı biriyle mesajlaşırken oldukça zorlanıyor olmalısın sanırım.
<laughs> Evet, ne demezsin.
Hmm, buralarda pek bir şey yok.
Evet.
Dikkate değer bir şey yok. Hadi yola koyulalım.
Oy anasını!
E şansımızı da katarsak bu volkanın biz oradayken patlama ihtimali var mı?
Sıfır. Bu sönmüş bir yanardağ. Güven bana. Bir volkana gidiyoruz dediğinizde ilk araştırdığım şey bu oldu. Ve en ucuz dört çarpı dört kiralayan yerlere baktım.
Bekle Sully. Yani gerçekten oturup bir şeyleri araştırdığını mı söylüyorsun?
Hep sen ukalalık taslayacak değilsin ya evlat.
İşte senin çürük diyebileceğin türden bir köprü.
Hey, dikkat et evlat.
Şu köprüye çıkmalıyız.
Şu tepeden gidelim. Böylece köprüye çıkabiliriz.
Ha, buradan gidebiliriz galiba. Hadi hadi tatlım. Hadi yürü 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 yürü. Başardım.
Pekala evlat. Sakın aşağı düşme.
Hey yavaş. Ağır ağır. Ortadan sür.
Evet, yalnız aracı ben mi sürüyorum siz mi? Sorun yok. Her şey yolunda.
Aman sağ. Dost doğru ileri.
İşte bir yere varamayacağız.
Burada sürtünme lazım. Nathan, kayaları dene. Yavaş.
Tamam, tamam. Tamam, sıkı tutunun. Pekala, sanırım bu işi çözüyorum. İşte böyle. <laughs>
Oh, Tanrım.
Bak, lastik izleri. Buradan geçmişler.
Hey Victor, kiralama elemanıyla neyi tartışıyorsun?
Aa, kardeşin dört çarpı dörtte bir.
Pekala, gitme vakti.
Beklerim. Ne diyordun?
Tamam. Kardeşim dört çarpı dörtte bir vinç olsun istiyor.
Yani vinç olunca tamam sorun yok da mesele süspansiyon olunca mı olmuyor? İyiymiş.
Hey, vinç önemli. Arazide gidiyorsun. Yağmur yağabilir, çamur olabilir.
İddia yaparım. Lanet yolları aşacağız ve o vinci bir kere bile kullanmayacağız. Kemerleri bağlayın millet.
Oh, <laughs> hey Nathan, biraz düzgün sürsen diyorum.
Tamam, sıkı tutunun.
Ay.
Biraz ağırdan ol.
Evet. Nathan, yani diyorsun ki Avery, Tew ve diğer önemli korsanlardan bazıları hazinelerini depolayıp buraya geldi. İyi de neden?
Kim bilir? Belki koruma içindir. İngiliz yetkililer hemen arkalarındaydı.
Tabii. Belki saklanmalarını sağlamıştı. Yani bu adamın bir şeyleri saklamada usta olduğu belli.
Hey, dikkat et evlat.
Ve evet.
Ve hayır.
Ha, üstün bir efor sarf ettin.
Hadi gidip şu kuleye bir bakalım.
Seninle geliyorum.
Bu vinç için büyük planlarım var.
Yüzlerce yıllık bir şeye göre bayağı iyi durumda görünüyor.
Evet. Bu harabeler Avery'nin döneminden. Ah, işte bu iş görür. Hop hop hop.
Pekala, eğlenceli görünüyordu.
Göründüğünden daha dik. Tamam, hazır mısın?
Dene bakalım.
Hadi başlıyoruz. Yavaş. Yavaş. Gördüğün gibi Sam. Vinç aldığımıza değdi.
Bir tepeyi aşabildik. Bence parasını pek çıkaramadık.
Yani henüz değil. Küçük galibiyet bunlar.
Evet tamam, ben büyük olanları kutlayacağım.
Vinci yerine koyarsam yola devam edebiliriz. Sam, baksana.
Bu Christopher Condent'ın mührü, Kızgın Ejderhanın kaptanının Avery'nin döneminde Madagaskar dışında faaliyet gösteriyordu. Belki de Avery korsan kaptanları topluyordu ama ne için? Gözlem için mi? Bu hiç mantıklı gelmiyor.
Gözleriniz bayram etsin beyler.
Vay canına.
Anüstü.
Bir düşünsene. Baskıcı bir hükümetten çok uzaklara kaçıp varlıklı bir korsan olarak buraya geliyor.
Zavallı mazlum korsan. Tek istedikleri şey huzur içinde öldürmek ve yağmalamak.
Hayır, hayır, özgür bireyler olarak yaşamaktı.
Yani toplumdan uzaklaşmak için bir yer seçecek olsaydın aklına burası gelmezdi herhalde.
Bu volkana ulaşmak ne çok zamanımızı aldı.
Sabır Victor, sabır. O korsanlar buraya nasıl geldiler biliyor musun? İngiltere'den başlayıp Brezilya'ya yelken açtılar ve ardından Atlantik'e dönüp Güney Afrika'ya geçtiler.
Sam.
Ve bunların hepsini de kağıtla, taslaklarla ve yıldızlara bakarak çözdüler.
Hey, eski bir denizciye denizin inceliklerini öğretiyorsun.
Demek istediğim buraya bayağı kolay geldi.
Öyle mi? Ha, yine de epey bir uzun sürdü.
Ah, affedersiniz, burada biraz türbülans var da.
Ha, buralarda çekici bulamayız Nathan. Ah, şuna bakar mısınız?
Dur, dur.
Oradalar. İşte
Durum nedir?
askeri kıyafetler dolanıyor.
Nadir'in adamları mı?
Evet.
Ha siktir ya.
Anlaşılan eski bir koloni karakolu bulmuşlar.
Ama yanlış olanı değil mi?
Bu iyi haber.
Yani bir de kötü haber var.
Volkana giden tek yol oradan geçiyor.
Aman be, sıçtık. Tepelerini bineceğiz yani.
Planın nedir Nathan?
Siz bana uyun yeter.